Bu nasıl kışım oy? Bu nasıl iş idi, bu nasıl kışım? Arada mı kaldın belalı başım, belalı başım. Hem yavrum gitti hem de eşim, hangisinin başucunda ağlayayım? Hem yavrum yandı hem yoldaşım, hangisinin başucunda ağlayayım? Dizildi tabutlar karalı kervan, Sivas Madımak'tan yükseldi duman, yükseldi duman aman aman. Verin ki kurtulam katlime ferman, hangisinin başucunda ağlayayım? Canlar ateşlerde katlime ferman, otuz yedi canın başucunda ağlayayım. Ah Yetişmez ahımıza, ah yetişmez ahımıza, canım kurban şahımıza. Seni soysuzun torunu nasıl kıydın şahımıza, nasıl kıydın şahımıza. Bu dert haktan miras bize, Hakka hiçbir sözümüz yok. Kalbimizde yaşayacak senden başka şahımız yok. Yoluna pusu kurdular, yoluna pusu kurdular, ibadetinde vurdular. Şah Hasan'la Hüseyin'imi babadan yetim koydular, babadan yetim koydular. Bu dert haktan miras bize, Hakka hiçbir sözümüz yok. Kalbimizde yaşayacak senden başka şahımız yok.
Yüreğine sağlık. Sercan sağ olasın.
Ağzına sağlık abi. Çok güzel.
Erdoğan bir şöyle gezinti yap da ben bir şiir daha okuyayım. <clears throat> İnsanların bilgisayar çağında hele şu yobazda vahşete bak. Ormanda büyümüş yaban dağında hele şu yobazda vahşete bak. Kaplamış içini nefret ve küpü, sarığı sakalı tam şeytan tipi, ağzında salyası kudurmuş gibi hele şu yobazda vahşete bakın. Kubilay'dan beri dinmedi kinler, akarsu bezirici çimen metinler. Mumcular, aksoylar, emek tekinler, hele şu yobazda vahşete bak.
Çorum'da, Maraş'ta, kanlı Sivas'ta, Pir Sultan Şenliği bıraktı yasta. otuz yedi ölü, altmış beş hasta, hele şu yobazda vahşete bakın. Arabı acemi mağrına basar, Atatürk'e nefret duyar, kin kusar. Siyasiler oy peşinde hep susar, hele şu yobazda vahşete bakın. Mahmut Erdal unutulmaz acımız, hüzün dolu kan ağlıyor içimiz. Tek kelime insan olmak suçumuz, hele şu yobazda vahşete bakın.
Sağ olasın.
Seni Erdoğan'a.
Çok güzel.
Gel kardeşim ayrı gezme, kula kulluk yakışır mı? Zalıma boynunu eğme, kula kulluk yakışır mı? Yakışır mı? Yakışır. Zalıma boynunu eğme, zalıma boynunu eğme, kula kulluk yakışır mı? Yakışır.
Senin dilin benim dilim, yakışmaz insana zulüm. İnsanım hayvan değilim, kula kulluk yakışır mı, yakışır mı, yakışır mı? İnsanım hayvan değilim, insanım hayvan değilim, kula kulluk yakışır mı, yakışır mı? Akar suyum gün görse de, dünya halkı hep ölse de, bunun sonu ip olsa da, kula kulluk yakışır mı, yakışır mı, yakışır mı? Bunun sonu ip olsa da, bunun sonu ip olsa da, kula kulluk yakışır mı, yakışır mı?
Ağzına yüreğine sağlık. Uğurlu olduk.
Teşekkür ederim.
Evet Yüksel, neler diyeceksin?
Yine bir yeni türkü, Dost Yarası diyelim.
Evet.
Tabip olsan saramazsın yaramı, benim yaram dost yarası sevdiğim.
Derdim büyük bulamazsın çareyi, benim yaram dost yarası sevdiğim benim efendim. Derdim büyük bulamazsın çareyi, benim yaram dost yarası sevdiğim benim efendim. Ömrümün kervanı gidiyor, garipler yurdunda gezen gezene. Sazımda nameler çalmaz tezene, benim yaram dost yarası sevdiğim benim efendim. Sazımda nameler çalmaz tezene, benim yaram dost yarası sevdiğim benim efendim.
Yüreğine sağlık, kalemine sağlık ve dönüyoruz Sercan'a. Sercan al bakalım sazı. Neler diyeceksin bizlere?
Ee, zannediyorum bu programda okuyacağımız, benim okuyacağım son türkü.
Evet.
Bu vesileyle biraz daha yürük bir şey olsun e, temennisiyle.
Tabii ki, tabii ki.
Kule çıkmış yaylaya, gül cemal benzer aya. Kule çıkmış yaylaya, gül cemal benzer aya. Kulenin kaşı gözü Benziyor güneşe aya, benziyor güneşe ay. Gule gule yar gule, şerbet şirin bal gule.
Şeker ben sana yandım gule, yiğidim malı gule.
Gule gule yar gule, şerbet şirin bal gule. Yiğidim malım gule, kendi malım say gule.